Her yerdenizden hepinize selamlar. Bu hafta sizleri İzmir'in Dikili ilçesine bağlı Ege'nin en etkileyici doğa harikalarından biri olan Garip Adası ve Kalem Adası'nın arasında bulunan ve Türkiye'nin Maldivleri dedikleri Dikili'nin akvaryum koyuna götürüyorum. Bu turkuaz sularda yüzmenin keyfi bir başka olduğu gibi gün batımı ve gün doğumlarında size eşsiz fotoğraflar sunuyor. Gelin birlikte seyir yapalım ve bu güzel suların üzerinde teknemizi yüzdürelim. İyi seyirler.
Dostlar, her yerdenizden hepinize selamlar, sevgiler. Dikili'deyiz, Bademli'deyiz. Bademli'nin koylarını birlikte gezmeye devam ediyoruz. Bugün akvaryum koyuna gideceğiz ve çok sevdiğim, beni birçok bölümde de gördüğünüz küçük bir koya gidiyorum Garip Adası'nın orada. Hemen motorumuzun marşına basmadan önce küçük bir bilgiyle başlıyoruz dostlar. Bakın burada motorumuzun kontak anahtarı var. Hemen yanında da güvenlik kordonu var. Birçok bölümde de size söylemiştim. Bu güvenlik kordonu bileğimize takıyoruz genelde, işte yeke dıştan takma, yeke dümenli teknelerde. Bunu ayağımıza takmak çok daha doğru bir hareket ve hatta en doğrusu bir can yeleğimiz varsa can yeleğimizin üzerine takarsak çok daha doğru bir hareket oluyor dostlar. Şimdi ben uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Bakın motorumuzun anahtarını taktık. Güvenlik kordonumuzu da takıyoruz. Güvenlik kordonumuzu taktık. Şimdi bu herhangi bir yere bağlı değilken, özellikle yalnız seyirlerde başımıza herhangi bir olumsuz durum gelmesi durumunda denize düşebiliriz, başımızı bir yere vurabiliriz, başımıza güneş geçebilir, bayılabiliriz. Olumsuz durumlarda buradan ayrılıyor ve motorumuz stop ediyor dostlar. Fakat böyle bir can yeleği varsa üzerimizde, hemen şöyle göstereyim. Bunu can yeleğimizin üzerine bu şekilde tutturursak başımıza herhangi bir şey gelmesi durumunda bu buradan ayrılacak. Evet, gördüğünüz gibi. Ve motorumuz stop edecek dostlar. En azından teknemiz bizden motor gücüyle ayrılmayacak. Bu bilgiyi verdikten sonra motorumuzu suya indirelim ve seyrimize başlayalım.
Şimdi tabii ben size bunu göstermek için buraya taktım. Bu üzerimdeyken ne yapamam? Öndeki motorumun tonoz halatlarını sancaktan ve iskeleden aldım. Tonoz halatlarımı boşlayamam. O yüzden ne yapacağım? Bunu çıkartacağım. Motorumu çalıştıracağım. Motorum tonozdayken, halatlarım bağlıyken bir ileri yol vereceğim. Bir tornistan yapacağım. Herhangi bir sorun var mı? Vites geçişlerimde kontrol edeceğim. Bir sorunumuz yoksa motorumuz çalışırken tonoz halatlarımızı boşlayacağız dostlar. Hadi bakalım. Hemen tabii ne yapıyorum? Motorum su atıyor mu? Bir kontrol ediyorum. Motorumuzun devir daimi çalışıyor. Problem yok. Bir hafif ileri yol vereceğim. Ve bir tornistan yapacağım. Evet, vites geçişlerimizde de problem yok. Her şey yolunda. Halatlarımı çözeceğim şimdi. Tonoz halatlarımı boşladım. Allah selamet versin. Hepinize iyi seyirler dostlar. Dostlar, akvaryum koyu ulaşımı denizden yapabiliyorsunuz teknelerle. Burada birçok arkadaşımız günlük olarak turlar düzenliyor akvaryum koyuna. Ya da bütün koyları gezmek istiyorsanız özel tekne kiralayabilirsiniz. Ya da kalabalık grup gitmek istiyorsanız çok daha büyük tekneleri kiralayabilirsiniz. Bu koyları gezebilirsiniz. Bunların arasında yine akvaryum koyu var dostlar. Unutmadan ne yapıyoruz? Güvenlik kordonumuzu takıyoruz.
Böylelikle kendinizi daha güvende hissediyorsunuz. Bakın oturuyorum. Buradan güvenlik kordonuyla bağlıyım. Şimdi şamandıramızı çıkacağız. Akvaryum koyuna gideceğiz. Dostlar biraz bilgi vereyim. Akvaryum koyu Kalem Adası ile Garip Adası arasında kalan bölge. Gerçekten akvaryum gibi suyu olduğu için akvaryum koyu diyorlar. Tabi biliyorsunuz Türkiye'de bu şekilde gerek kil toprağı gerek gerekse de açık renk deniz kumunun olduğu yerlerde deniz çok güzel oluyor. Hele ki deniz temizse birçok yerde akvaryum koyu diyorlar. Burada yine aslında akvaryum koyu gibi adlandırılan ne bileyim işte zindancık var. Bunun dışında hanımın koyu var. Burası da akvaryum koyu dedikleri yine Kalem Adası ile Garip Adası'nın arasında kalan bölge. Dostlar mavi ile yeşilin buluştuğu harika bir lokasyon burası. Türkiye'nin Maldivleri de diyorlar buraya. Kalem Adası ile Garip Adası'nın tam ortasında kalıyor. Burada denizin tadını çıkartabilirsiniz. Çok keyiflidir. Geçen Güven Tur'la da bir bölüm çekmiştik. Orada İlker Güven, Güven Tur'un sahibi çok güzel anlattı. Şöyle der, ünlü tarihçi Strabon, Aya Nikola Kilisesi'nin anakaraya dil şeklinde uzanan bir yarımada olduğunu söyler. Fakat tabi geçen zaman içerisinde de jeolojik olaylar sonucu tabi iki bin yıllık batık bir kilise kalıntısı halini almış. Buradan geçen gemiler dostlar Garip Adası ile Kalem Adası arasında oldukça sığ olduğu için seyir yapamazlar. Yüksek draftlı tekneler, yelkenliler ya da yüksek draftlı motor yatlar buradan iki adanın arasından geçiş sağlayamıyorlar. Antik dönemde de dostlar Kanai ya da Kane olarak adlandırılan Çandarlı, Bademli ve güneyde Denizköy'ün içinde yer aldığı yarımadada bulunan Aya Nikola Kilisesi'nin günümüzde sadece kalıntılarıyla Bademli kıyılarını selamladığı söylenir. Ortodoks inancına göre de Aya Nikola denizcileri koruyan azizdir dostlar. Dikili Bademli'de tarihte Rumlar yaşamışlar. Köyün içerisini gezerseniz zaten Böyle çok küçük kapılı, sanki küçük gibi evler görülür orada. Halbuki bu evlerin içerisinde çok büyük avluları vardır. Yaz günlerinde o avlular o sıcaklarda bile çok serin oluyor dostlar. Muhakkak gezmenizi öneririm. Tarihi zeytinyağı fabrikaları var. Rumlardan kalma. Birçok medeniyete tabii Türkiye'nin her yeri gibi ev sahipliği yapmış. Ege'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Kalem Adası dediğimiz yer hemen şu anda iskele omuzluğunda. Büyük de bir otel vardır içerisinde. Ana karayla arasında sadece dört yüz elli metrelik bir mesafe var dostlar. Çok yakın ve dört yüz seksen bin metrekare bir alana sahip bu ada. Kalem Adası'nın içerisini gezdiğinizde de dostlar tarihi zeytin ağaçları var. Böyle koca koca gövdeli. Sarılmak istiyorsunuz onlara. Biz orada kamp yapmıştık. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok keyifliydi. Bugün sabah bakın öyle çok fazla bir rüzgar göstermiyordu. Şimdi ise açıklarda oldukça fazla rüzgar var. Dalgası da buraya geldi. Biraz yol verelim. Gidip demir atarız. Orada da sohbet ederiz.
Biraz burada iki adanın arasında akvaryum koyunda size tur attırayım dostlar. Bakın bu tam provamda Kalem Adası yer alıyor. Hemen dümenimi iskeleye doğru çeviriyorum. Ve bir korsan gemisi, o da ne? Buradaki günlük gezi teknelerinden dostlar, oldukça da rağbet görüyorlar. Bakın zaten görüyorsunuz. Hemen ileride de büyük tur tekneleri var. Yine küçük günübirlik, daha küçük gruplarla buraya gelebileceğiniz küçük tekneler var. Şu suya bakar mısınız dostlar? İşte beş buçuk metre bir tekne ve sizi bu özgürlüğe kavuşturan harika bir imkan. Bahsetmeye çalıştığım buydu. Özellikle bulunduğunuz bölgede, yaşadığınız bölgede eğer ki güzel koylar varsa küçük bir kayık sizi böyle özgürlüklere kavuşturuyor dostlar. Burası dediğim gibi Garip Adası. Garip Adası dostlar metrekare olarak Kalem Adası'ndan daha küçük. Üzerinde herhangi bir işletme yok.
Şu karşıda gördüğünüz güvenlik kulübesi. Orada bir güvenliği var. Evet, duyuyorum. Keşke bu adanın güvenliği olsam <laughs> diyenler vardır. Uzun zamandır görmüyorum. Şenol abiydi buranın güvenliği. Bilmiyorum hala o mu var burada. Bazen oğlu ilgileniyordu. Yani onu görüyordum en azından. Buraya gelip demir atıp oldukça keyifli zamanlar geçirebilirsiniz dostlar. Zaten İstanbul'dan, yani illa İstanbul demeyeyim de kuzeyden güneye seyir yapanlar eğer ki Midilli'nin açığından geçmeyecekler ise muhakkak burada bir dinlenme molası veriyorlar. Hatta bazen tatillerinin bir haftasını Bademli'de geçiriyorlar. Buradaki koylarda geçiriyorlar. Bakın orada bir tane motor yat var. Demirde şu anda. Orası daha önceki bölümlerde de söylediğim gibi harika bir demir alanı. Fakat kuzeyden güneye geçerken işte dediğim gibi tam buradan geçmeyin dostlar. Draftınız bu tekneler gibi düşük değil ise. Bizim yelkenli teknemiz bir metre draftı var. Çok dikkat ederek geçiyor mu? Geçiyor. Ne kadar geçtik şimdiye kadar? İki defa falan. Denemek için dikkatli bir şekilde geçtik. Ama çok tercih etmiyorum. Şimdi sakin bir yer bulalım. Demir atalım hadi. Demirimizi attık dostlar. Motorum çok az çalışsın. Çok ısınmadı gerçi ama her seferinde birazcık soğusun diye bekliyorum. Önlemde fayda var. Huu! Evet.
Her yer deniz. Süper. Yıldızlarım da burada kalmış. Bir akşam yakarız. Ve ne diyoruz? Motor stop. Huzur. Ve dostlar gördüğünüz gibi hemen bir denize girdim. <laughs> Çok keyifli. Burası gerçekten benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi ve en sık geldiğim yerlerden bir tanesi dostlar. Oldukça korunaklı ve bu e, gösterdiğim küçük koylar hemen benim önümde duran Bu küçük koyları çok seviyorum ve çok sık geliyorum buraya. Burada kamp yaptık. En son bu teknenin haberini burada verdik sizlere. Botla geldik. Hemen karşıda Kalem Adası'nda da küçük bir mağarada da konuşmuştuk hatırlıyorsanız. O yüzden çok sevdiğim, en keyif aldığım yerlerden bir tanesi. Bu taraf tabii biraz daha derin. Aynı zamanda dipte e, yosunlar, kayalar olduğu için, bolca kestane olduğu için bu tarafa çok gelmiyorlar tur tekneleri. Genelde işte kum olan bölgede, akvaryum koyunda oluyorlar. Burası daha sakin oluyor. O yüzden ben burayı çok seviyorum. Gerçekten kaçıp geldiğim, arada hiçbir şey yapmasam e, kumsala çıkıyorum. Oturuyorum. Keyifli şekilde. Biraz zaman geçiriyorum. Dönüyorum bazen. Öyle akvaryum koyunu göstermek istedim size. Buradaki imkanlar da böyle. Eğer ki gelmediyseniz, görmediyseniz muhakkak ziyaret edin dostlar. Nasıl geleceğim demeyin, zaten yollarını size söyledim. Ben genelde buralardayım.
Ve dostlar geldik bir bölümün sonuna daha. Umarım keyif almışsınızdır. Dikili'deyiz, Bademli'deyiz. Bademli'nin koylarını gezmeye devam edeceğiz. Teknemizin ismi Her Yer Deniz. Ruby V I P beş elli modeli bu. Sizi özgürlüğe kavuşturacak küçük sınıf teknelerden bir tanesi. Benim hayalimdi hem küçük sınıf bir yelkenliyle hem de küçük sınıf bir motor yatla sizlere içerik üretebilmek. Bugün bunu başarıyor olmanın mutluluğu içerisindeyim gerçekten. Umarım bütün isteyenlere nasip olur. Her yer deniz olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kal kardeşim.